Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Emanet dizisi yeni bölümde neler olacak? Duygu kurtulacak mı? Canan amacına ulaşacak mı? Ziya ölecek mi? Tüm sorularınızın yanıtı analiz videomda. Analizime geçmeden önce Ziya ölmesin diyenler, dizide kötülük görmek istemeyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında paylaşmayı da unutmayın. Canan cadısı yaptı gene yapacağını ve amacına bir adım daha yaklaştı. Bu istikrar sayesinde konağa kapağı atmayı başaracak. Yaman Canan'ın niyetinin ne olduğunu bilse de bunu abisine bir türlü anlatamayacak. Fenalaşan Ziya'yı hastaneye kaldıracaklar. Ama orada daha büyük bir tehlike ile karşı karşıya kalacak. Yaman her taraftan sıkışmış durumda sağlıklı düşünemeyecek hale gelecek. Ziya'yı öldürmeye çalışacaklar ama başarılı olamayacaklar. Ziya kurtulacak. Öte taraftan Duygu'nun da hayatı tehlikede. Artık dayanacak gücü kalmayan Duygu kendini bırakacak. Ali bir kez daha sevdiği kadınla sınanacak, bir kez daha birini kaybetmeyi göze alamayacak. Duygu'nun kendini bıraktığı anda Fıratlar yetişecek ve Duygu'yu kurtaracak. Sizce bunca olandan sonra Ali Duygu'ya hislerini açar mı? Fikirlerinizi merak ediyorum. Her akşam Kanal yedi ekranlarında görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.